Arkadaşlar selamünaleyküm. Rusya ile ilgili enteresan bir bilgiyle başlamak istiyorum videoma. Rusya Başbakan Yardımcısı Yuri Borisov, Afganistan konusu nedeniyle Rusya'nın güney sınırını oluşturan Kazakistan, Moğolistan, hatta Gürcistan ve Azerbaycan gibi ülkelere fiyat indirimi yaparak silah ve askeri teçhizat tedariki gerçekleştirebileceklerini belirten bir açıklamada bulundu. Burada dikkat çeken iki nokta var bana göre. Çünkü aynı açıklamayı daha önce Rusya Silah İhracatçı firmasının genel direktörü Alexander Mihail de yapmıştı. Burada dikkat çeken iki nokta ise şu. Birincisi, Rusya ne yapmaya çalışıyor? Afganistan krizini fırsata dönüştürüp silah pazarlamaya mı çalışıyor gerçekten? Yoksa daha önce işgale kalkıştığı Afganistan'da Taliban'ın Rusya'dan intikam alabileceği korkusunu mu yaşıyor? Bu yüzden cepheyi kendi sınırları dışında mı açmaya çalışıyor? Hatta bu konuya dair bir noktaya daha değinebilirim. Rusya'nın güney sınırlarından biri Kazakistan ve eski Sovyet ülkesi bu ülke, ancak şimdi hem Türk Konseyi üyesi hem de geçtiğimiz dönem Türkiye Orta Asya Ticaret Üssü'nü gelsin Kazakistan'da kursun diyen bir ülke Kazakistan. Rusya biliyor ki Türkiye böyle bir adım atarsa bu ticaret üssünü Türkiye askeri olarak da korumak isteyecek. Bu yüzden orada sadece ticaret üssü olmayacak, aynı zamanda bir askeri üs de isteyecek Türkiye. Bu yüzden Rusya biz size uygun fiyata silah verelim, siz kendinizi koruyun diyebilir Kazakistan'a. Ancak aralarının pek iyi olduğunu da söylemek doğru değil bana göre. Bu nedenle Rusya'nın bu açıklamasının yansımaları gelecek dönemde ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Ticaret mi yoksa stratejik bir hamle mi yapıyor Rusya, göreceğiz. Bu arada Rusya'nın devlet televizyonu RIA Novosti'nin Türkiye ve Rusya ikinci bir parti S-400 anlaşması için imzaya çok yakın şeklinde haber yayınlaması bana göre biraz ilginç. Nedenine gelelim şimdi. İlginç olan kısmı bu konuyu ABD gazeteleri de Türkiye karşıtı bütün ülkelerinde haberlerinde hemen yayınlandı. Ve Bloomberg'de çıkan haberde üst düzey bir Türk yetkilinin Rus televizyonunda çıkan bu haberi yalanladığını açıkladılar. Nitekim Türk basını ya da liderler bu konuyla ilgili en ufak bir ipucu bile vermediler bu dönemde. Bu da akıllara bana göre şöyle bir durumu getirebilir. Algı yaratmak ve Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için önce ABD medyasının ardından İngiliz medyasının sanki Türkiye'de bir mülteci kabul merkezi oluşturulacakmış gibi yalan haberler yayarak mültecilerin Türkiye'ye yönelmesini sağlamak için yapılan haberlere benzetilebilir bu haber.
Neden böyle düşündüğüme gelince, çünkü ABD Savunma Bakanlığı'ndan tutun Dışişleri Bakanlığı'na ve sözcülerine kadar son dönemde hepsi bir ağızdan eğer Türkiye Rusya'dan tekrar büyük bir askeri alım yaparsa çok daha büyük cezalarla ve yaptırımlarla karşılaşır açıklamalarının yapıldığı bir dönemde Rus Devlet Televizyonu'nun böyle bir haber yayınlaması ister istemez insanı kuşkulandırıyor. Yanılıyor olabilirim. Sizden de Rusya böyle bir şey yapmaz diye düşünenleriniz olabilir. Ancak bana göre Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Ve Türkiye bu dönem özellikle kendisine rakip olabilecek ülkelerin yaptığı açıklamalara kesinlikle şüpheyle yaklaşmalı ve bu adımlarını buna göre atmalıdır. Ayrıca unutulmamalıdır ki biz bu adamlara Libya'da, Karabağ'da çok büyük tokatlar attık. Pantsir hava savunma sistemlerini sadece havai fişek gösterilerinde kullanılır hale getirdik biz bu adamların. Bunların tamamı çok değerli ayrıntılar dostlar. Osmanlı'ya hasta adam denildiği dönemde şimdi bu hasta adamın acılarını dindirme, yani öldürme zamanı geldi diyen bir ülkeye güvenmemizi kimse beklemesin. Çıkar ilişkileriniz olabilir ancak dostluk öyle Rusya'yla, İngilizlerle, Almanlarla yapılacak bir kavram değil Türk milleti için. Bu arada geçtiğimiz Şubat ayında Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'a Azerbaycan ve Türk ordularının ortak tatbikatlar yapması ve Türkiye'nin konseyi bir birliğe dönüştürme çabaları Rusya'yı korkutuyor mu şeklinde bir soru sorulmuştu. Türk Konseyi'nden bahsediyor. Lavrov verdiği cevapta Türkiye'nin böyle bir niyetinin olduğunu düşünmüyorum. Bunlar kültürel faaliyetlerden ibaret şeklinde açıklamalarda bulunmuştur Lavrov. Ancak son dönemde Azerbaycan-Türkiye ittifakına Katar ve Pakistan'da anlaşmalarla katılmaya başlayınca bana göre kurulacak ittifak bir kültür birliğinden çok öte her alanda, özellikle askeri alanda bir güç birliğine dönüşüyor yavaş yavaş. Bu da sadece bir Türk birliği değil, Türk İslam Birliği halini almaya çoktan başladı bile. Ancak bana göre Rusya'nın sadece tahminlerinde Türkiye'nin kurmayı planladığı birliğin Türk Kültür Birliği olmayacağını çoktan anladığını düşünüyorum. Bunun en büyük kanıtı Azerbaycan zaferidir. Ayrıca nükleer bir güce sahip Pakistan'ın açıkça Türkiye ile beraber Azerbaycan'ı desteklediğinin açıklamaları da Rusya'ya verilmiş bir işaret bana göre. Ne olursa olsun ben Rusların Türk dünyasının birleşmesine mani olmak isteyeceğini ya da mani olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Türkiye Rusya'yı en çok tehdit eden NATO'nun en güçlü üyelerinden biri. Türkiye'nin gücünü NATO'ya değil de Orta Asya'ya kaydırması arasını iyi tutmaya çalıştığı Rusları rahatsız etmeyecektir. Aksine memnun edecektir diye düşünüyorum.
Bunu da daha önce yine Lavrov'un 22 Mayıs tarihinde yaptığı Rusya Türk Konseyi'ne girmeye hazır, onlarla işbirliği yapabiliriz açıklamalarına dayandırıyorum dostlar. Yani mesele benim tahmin ettiğim yere geliyor. NATO'yu parçalamak için Türkiye'nin doğuya yönelmesi şu anda Rusya için bulunmaz bir fırsat. Ancak Türkiye'nin planlarını yaptığı şey sadece Türk dünyası ile kalmayacak bir proje. Bu nedenle Rusya da gelecekte ABD'nin Türkiye hakkında yanıldığı gibi bana göre Rusya da yanılacaktır. Peki neden İslam Birliği olmalı? Çünkü Türk İslam Birliği kurulsa ve ordular ortak operasyonlar yapsa dahil bu birliği ayakta tutacak Katar gibi ülkelerin kaynaklarına ihtiyacı olacak bu birliğin. Kuveyt ve birçok ülkenin daha katılımı bu birliğin ve zaten asker bir millet olan Türklerin batısından doğusuna, güneyinden kuzeyine posta koyamayacağı hiçbir ülkenin olamayacağı anlamına geliyor. Eski bir KGB ajanı olan Putin koltuğunun gereği ülkesinin çıkarları için Türkiye ile kazan kazan politikası yürütüyor, evet. Tökezlediğimiz anda ise Libya'dan Suriye'ye tepemize binecek ülkelerin başında gelecektir Rusya dostlar. Videomun başlarında neden Rusya sürekli Türkiye ile yeni S-400 anlaşmasına yakınız açıklamaları yapıyor sorusunun da cevabını vermiş oluyoruz bana göre. Rusya malını satmanın derdinde. ABD'nin bize ekonomik olarak saldıracağının gayet iyi de bilincinde. Hatta bu ekonomik saldırıların neticesinde Türkiye'nin Batı'yla bağlarını koparmasını dahi bekliyor bana göre Rusya. Çünkü Türk Konseyi'ne girip Batı'nın bağımsız ve NATO'suz daha zayıf görünen Türkiye'nin karşısına daha güçlü çıkabileceğinin, bu nedenle de Türk dünyası birleşse bile benden bağımsız hareket edemez hayali bile kuruyor olabilir Rusya. İşin özeti karşılıklı çıkarlar ve kazan kazan politikası yürütülecek, dahasında ise kesinlikle bana göre ihtiyatlı davranılması gereken bir ülke Rusya. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama Ermeni Lavrov'un Türkiye dostu olduğunu hiç sanmıyorum dostlar. Mecburiyetten yüzümüze gülen bir adam bu Lavrov. Son olarak bir soruya da yanıt vermek istiyorum. Rusya neden bu kadar askeri Ermenistan-Azerbaycan arasına yığıyor? Sorumuz bu. Benim buna cevabım ise şu arkadaşlar. Çünkü Rusya Azerbaycan'ın, dolaylı yoldan ise Türkiye'nin bir kere daha Ermenistan'ı pataklamasını kesinlikle istemiyor. Nedeni de şu. Bir dahaki operasyon Nahçıvan'ı Azerbaycan'a değil, Türkiye'yi Azerbaycan'a direkt bağlayacak çünkü. Bunu bölgede ne İran ne Rusya istiyor. Nahçıvan'da İran siyasetçi seçtirebilecek kadar etkin. Nahçıvan'ın içtiği su kaynakları bile İran'dan geliyor. Ayrıca önemli bir çoğunlukta Şii bir nüfus var burada. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye ve Azerbaycan'ın yapmayı planladığı Nahçıvan koridoru üzerindeki demiryolu projesine bu Ermenistan, Rusya ve İran üçlüsünün neden karşı çıktığı ortaya çıkacaktır.
Türkiye son dönemde Ermenistan'a kaybeden olma, orta koridora dahil ol diyor. Ve Ermenistan'da Paşinyan son dönemde biliyorsunuz bu nedenle Türkiye ile anlaşmalıyız açıklaması yapmaya başladı. Yola gelecek hepsi, ancak zamana ihtiyaç var biraz dostlar. Kısaca ne İran ne Rusya bölge etkinliklerinin azalmasını kesinlikle istemiyorlar. Rusya ve İran bize dost mu diye sorarlarsa size, mülteci baskısıyla ve terör saldırılarıyla Türkiye'yi engellemek isteyen İran'ın ülkesinin sınırlarını yol geçen hanına çevirmesini mi anlatayım ya da Rusya'nın binlerce askerini Karabağ sınırına taşımasını ve Batı ile özellikle NATO içerisinde ilişkilerimizin bozulması için sürekli S-400 haberleri yayınlamasını mı anlatayım diye cevap verebilirsiniz bu soruyu soran kişiye diyerek videomuzu bitirelim dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum dostlar. Videoları beğenin, yorum yapın ve destek için abone olun. Ve tekrar yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.